Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Bugün Diyarbakır'ın Sur ilçesindeyiz. Sur'dayız, merkezdeyiz. Görüyorsunuz yeni evler yapılmış. Eski evler yıkılmış zaten. Burada da çalışmalar var. Buradan da size gösterebiliriz Diyarbakır'ı. Bu şekil. Çalışma devam ediyor. Tabii biz buraya dönersek burası tarihi. Surumuz daha devam ediyor. 5,5 kilometre dedik ya. Uzunluğunda olan bir sur. Evet arkadaşlar. Biraz gezelim beraber, bir konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar, Diyarbakır Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek deyince resmen sinirlendiler yani. Diyarbakır'a layık göremediler. Oysa ki Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta Diyarbakır için mübarek olsun demiş. Ama bu mübareki görmüyorlar. İşte hangi kaynakta var? Hangi kaynakta var? Ya arkadaşım, sen o kaynağı çok merak ediyorsan Google'dan görürsün. Diyarbakır üzerindeki yazıları var. Ben onun videolarını yaptım. Çok görmek istersen tabii ama görmek istemiyorsun. Ayrı mesele. Bakın burası bir ara ben size bir yazı göstermiştim ya. Bakın arkadaşlar. Ben buraya girmek istiyorum. Yine. Ama bir de girmek istemiyorum arkadaşlar. Yasak olabilir mi? Bilmiyorum. İşte Diyarbakır'da eğer ki Mehdi Aleyhisselam zuhur ederse zuhur edecek. Yani bunu kimse hiçbir şey diyemez. Yani Allah'ın takdiridir. Tabii ben girmek istiyorum. Biraz gireyim arkadaşlar, ne var ne yok, çok merak ettim. Ben bu merakım çok fena. Evet, bakalım ne var. Evet, beraber giriyoruz arkadaşlar içeri. Hadi karşımıza köpek mi çıkar? Kobra mı çıkar? Şamara mı çıkar? Ben bilmiyorum. Bu artık nasip kısmet işidir. Evet. Burada kazılar yapılmış. Belli ki aramalar yapılmış. Aramalar. Burada neler arıyorlar? Acaba. Mehdi Aleyhisselam Diyarbakır'dan eğer zuhur ederse korkarım ki büyük problemler çıksın. Hani insanlar deseler ki ya biz sizin Mehdi'nize inanmıyoruz. O dese ki ben sizin Mehdi'nize inanmıyorum. Böyle bir şey olur mu? Allah'ın dilediği olur. Allah'ın istediği olur. Allah kerimdir. Arkadaşlar biraz sıkıntılıdır ama neyse.
Evet. Bu taraf karanlık bölge. Ayın diğer tarafı bu. Bu da aydınlık bölge. Vallahi billahi burası çok enteresan bir yer. Burada bir kemik parçası var. Kemik parçası. Ya Allah. Abi ben gireceğim ya. Vallahi billahi Allah kerimdir ya Allah. Buradan ölümden ötesi yok. Burada sanki bir mezar gibi bir şeydir. Ben bir videoda da ben buranın yukarısını çekeceğim Allah'ın izniyle. Yukarı bölümü. Yani girmiş bulunduk. Evet. Ama çok serin bir yer. Bu yazıyı size göstermiştim ya, bu insan betimlemesi. Tam bunun arkasında, hani diğer tarafta görünen bir yer. Çok enteresan bir yer arkadaşlar. En iyisi çıkayım buradan. Ya Allah. Aa, vallahi ben anladım meseleyi. Arkadaşlar burada büyük bir çukur var arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Burada bir ışık yansıması var. Yemin ediyorum. Burada bir alan var. Bak. Ben size nasıl göstereyim? Benim bir ışığım yok ki. Ben burası boş. Burası karanlık oda gibi görünmüyor. Bak bu altta. Bu altta bir oda var. Bak oda var. Kesinlikle kesinlikle burada bir oda var. Yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum ya. Ben ışığım yok, ışığım. İşte benim bir fenerim olacak ha benim daha. Fener. Çok enteresan bir yer. Neyse. Neyse abi. Neyse. Orası nereye çıkıyor?
İşte o ben dediğim delik buraya çıkıyor. Buraya çıkıyor. Burada gizli bir bölme var. Burada. Gizli bir bölme var. Açmışlar. İçeri girmişler. Bir oda gibi. Bir oda gibi ama karanlık. Ama hafiften aydınlık vardı içinde. Hafiften bir aydınlık. Orası nereye çıkıyor bilmiyorum ama ürpertici bir yer. Evet. Çıktım oradan arkadaşlar. Yemin ediyorum insan gezdiği zaman birçok şey görüyor ha. Siz de benimle geziyorsunuz bunları. Tabii biraz sıkıntılı bir durum. Yani biraz negatif enerjiler de aldık. İçeride neler var bilmiyorsun arkadaşlar. Kemik parçaları var. Ondan sonra taşlar maçlar. Yani nereden bileceksin ne olduğunu Allah bilir. Evet arkadaşlar. Şu anda ben biraz şok geçirdim de o meseleden dolayı. Allah kerimdir arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam Diyarbakır'dan çıkar ise Allah'ın takdiriyle sesle gökten nida ederse bence artık fazla uzatmayalım. Yani inanın, inançsızlık kötü bir şeydir. İnançsızlık hiç de iyi bir şey değildir. Ama tabii gökten nida olmazsa inanmamıza gerek yok. Yani tabii ki o ayrı bir mesele. Allah kerimdir. Evet, videonun sonuna geliyoruz. İşte burada da Hevsel bahçeleri görünüyor burada. On gözlü köprüde. Bak karşı tarafta. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Teşekkürler arkadaşlar. Eyvallah.